Her gün sözel mantığın 7. günündeyiz. Soru kökümüze bakalım. İlk konser pazartesi günü verileceğine göre yargılarından hangisi ya da hangileri yanlıştır? Evet, soru kökümüze baktığımızda daha önceki günlere göre kesinlik ifadesi yok. O zaman sorumuzda ihtimal yoktur. Evet, sorumuza bakalım. Ayvalık'ta Ajda Pekkan, Tarkan, Hadise, Haluk Levent, Manga, Sezen Aksu ve Sertab Erener bir hafta boyunca konser verecektir. Bir hafta boyunca konser verecek 7 tane sanatçı var. İlk konserde pazartesiymiş. Onun için günlere göre bir tablo oluşturalım. Evet. Pazartesi, salı, çarşamba diye hepsini yazalım. Cumartesi ve pazar. Biz ne yapıyorduk öncelerde? Hep ikili tablo şu şekilde oluşturuyorduk. Yine ikili oluşturalım. Bakalım. Her gün bir kişi konser verecektir. Hadise Manga'dan bir gün önce, Sertab Erener'den bir gün sonra olacakmış. Yani Hadise'yi yerleştirdiğimizde Hadise'den bir gün <clears throat> sonra Manga olacak. Sertab Erener de bir gün önce olacak. Evet, bu şekilde yerleştireceğiz. Hafta sonu konser vereceklerden biri Sezen Aksu'dur. Bakın, Sezen Aksu cumartesi, Sezen Aksu pazar diye yerleştirelim bakalım. Üçüncü gün konser verecek kişi Haluk Levent'tir. Haluk Levent'i de buraya yerleştirelim. İlk konser verecek kişi Ajda Pekkan değilmiş. Ajda yazıp pazartesiye çarpı koyabiliriz. Şimdi bizden şu üçlüyü yerleştireceğiz. İki tane ihtimalli yaptık. Yalnız dikkat ederseniz birinci ihtimalde 3 gün hiç yok. Yani ard arda gelen 3 gün hiç yok. Onun için birinci ihtimalimizi elemiş oluyoruz. O zaman Sertab, Hadise ve Manga'yı da mecburen Sertab Erener'i buraya, Hadise'yi buraya ve Manga'yı da buraya yerleştirmiş oluyoruz. Ajda pazartesi olmayacağına göre salı günü olacaktır. Tek kişi kaldı. O da Tarkan. Tarkan da pazartesi. Evet, gördüğünüz gibi soru kökünden zaten anlaşılmıştı. Soruda ihtimal yok. Hangisi yanlış olacak? Sezen Aksu cumartesi günü konser vermiştir. Sezen cumartesi verirse o zaman sorumuz çıkmıyor. Onun için bu ihtimali elemiştik. Sezen pazar günü veriyor. Bu ihtimal yanlış. Manga cuma günü konser verecektir. Hayır. Manga da cumartesi günü konser verecek. Bu da yanlıştır. İlk konseri Tarkan verecektir. Evet, bu öncülümüz doğru. İlk konseri Tarkan verecektir. Yanlışları sorduğu için 1 ve 2 Bursa doğru cevabımız. Evet, bu şekilde sözel mantık çözmek istiyorsanız sınır tanımayan kitaplarımızda bol miktarda sözel mantığımız var. Aynı zamanda Türkçe uzmanı kitabımızda da sözel mantık sorularımız bol miktarda var. Evet, 8. gün görüşmek üzere.